Abi plakam düştü ama.
Bugün mü şimdi mi?
Dün abi, dün akşam düştü.
Ben taktırım, hemen taktır.
Ruhsat var, istersen göstereyim.
Tamam taktır onu. Ben sana inandım da şey yaparlar, yazarlar bak.
Tamam abi. Motor benim değil, arkadaşımın akşam alacak, o müracaat edecek karakola. Tamamdır abi. Hadi kolay gelsin.
İyi günler, ehliyet görevi.
İyi günler abi. Plakam yok abi, söyleyeyim. Plakam dün akşam düştü.
Plakan yoksa 10.900 lira cezası var.
Yok, dün akşam düştü abi.
Ruhsatını bir de ehliyetini göreyim.
Tabii.
Plakası yok bunun.
Aracını otoparka alacağız. Plakanı bastırınca takar otoparktan alırsın.
Ama dün düştü abi, daha şey yapamadım. Çünkü müracaat ediyorum, benim değil motor.
Şimdi kaybettiğine dair karakola gidecek.
Abi plaka diyorum ki sana dün akşam düştü. Plakayı aramaya geldim buraya.
Plakası olmayan araçla burada gezerken gelip bana plaka arıyorum deme. Tamam mı?
Yani nasıl dersin abi peki?
Şunu da kapat. Bir yerde de yayınladığını görürsem seninle uğraşırım, haberin olsun.
Yok abi, niye yayınlıyorsun?
Kapat şunu.